Merhaba herkese. Bugün 19 Mayıs 2024 Pazar. Real Madrid deplasmanda Villarreal'le 4-4 berabere kaldı bu akşam. Milli futbolcumuz Arda Güler maçın ilk yarısında 2 gol birden attı. Fakat Villarreal'in forveti Trabzonspor'un eski futbolcusu Sorloth tam 4 gol birden atınca tabii Arda'nın önüne geçmiş oldu biraz. Çünkü Real Madrid'e bir maçta 4 gol atan bir futbolcu var mı tarihte ben bilmiyorum. Ama yine de basın toplantısında en azından Ancelotti'nin demecinde en çok adı geçen futbolcu Arda'ydı. Şimdi basın toplantısına gidelim ve bakalım Ancelotti'ye ne sormuşlar, o ne cevap vermiş.
Hola Carlos, buenas tardes. Miguel Ángel Díaz en directo en el tiempo de juego de COPE. No sé si saca alguna conclusión por los goles que ha encajado el equipo, por Sorloth, quizás hay un delantero parecido en el Dortmund con poderío en el juego aéreo. No sé si le preocupa esto de cara a la final, lo que ha pasado hoy, o no hay que darle más vueltas.
Muhabir şöyle diyor ilk soruda, bilmiyorum bir sonuç çıkarttınız mı takımın Sorloth'tan yediği gollerden? Final öncesinde bu sizi endişelendirdi mi?
No, no me preocupa porque ha sido un partido así, muy abierto, como he dicho, con poco equilibrio. No es que era un partido para buscar equilibrio, era un partido para jugar bien, intentar de jugar un fútbol de ataque. Puede ser que hemos encajado goles más de lo necesario, pero no pasa nada, no cambia nada de lo que tiene que ser el partido de la final. Hay cosas buenas porque enfrente han jugado muy bien, creo que en ataque, sobre todo Arda, ha mostrado algo especial.
Ancelotti'nin cevabı şöyle. Hayır, endişelenmedim çünkü çok açık bir oyun oldu. Çok az dengeli bir oyundu. Denge arayışında olduğumuz bir oyun değildi. İyi oynamak istediğimiz bir oyundu. Hücum futbolu oynamaya çalıştığımız bir oyundu. Belki gerektiğinden fazla gol yedik ama önemli değil. Bu final maçı ile ilgili hiçbir şeyi değiştirmez. İyi şeyler var çünkü hücumda. Kale önünde çok iyi oynadılar. Hücumda hepsinden öte Arda çok özel şeyler yaptı, diyor ve ikinci soru bununla ilgili geliyor.
Hola Carlo, ¿qué tal? Buenas tardes, Guillermo Ray para The Athletic. Acabas de decir que ha mostrado algo especial Arda, ha marcado 2 goles. Te quería preguntar primero si crees que es el mejor partido que ha jugado hasta el momento y dónde le ves ya de cara a la próxima temporada. ¿Le ves más retrasado en cuanto a posición o pegado a la banda como le hemos visto?
Muhabir şöyle diyor ikinci soruda. Arda özel şeyler yaptı dediniz, 2 gol attı. Öncelikle şimdiye kadarki en iyi maçıydı der misiniz? Ve ikinci olarak da gelecek sezonda onu nerede görüyorsunuz? Pozisyon olarak daha geride mi yoksa bugün gördüğümüz gibi çizgide mi?
Creo que él más cerca está a la Portería, mejor es, porque es muy eficaz en frente, ha marcado un montón de goles con pocos tiros, entonces tiene un talento especial, naturalmente lo puede mostrar más cerca de la portería que lejos de la portería.
Ancelotti şöyle diyor: bence kaleye ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Çünkü çok verimli, kale önünde az şutla bir dünya gol attı. Özel bir yeteneği var. Bu yeteneği de kaleye yakın olduğunda kaleye uzak olduğu zamankinden daha iyi gösteriyor. Evet, bir ekleme de ben yapayım. Son soruda muhabir Brahim Diaz'ın performansını sordu. Ancelotti de Brahim'in çok iyi bir sezon geçirdiğini söyledi. Sonra aslında 11'de oynamayan herkesin takıma çok yardımcı olduğunu belirtti. Brahim'in, Joselu'nun ve Arda'nın da çok gol attığını söyledi. Böylece neredeyse hemen her soruda Arda'nın adı bir şekilde geçmiş oldu. Tebrik ediyoruz Arda'yı. Umarız Şampiyonlar Ligi finalinde de süre alabilir ve tabii ki umarız Euro 2024'te de iyi bir turnuva geçirir. İspanya basınında Arda Güler hakkında ne yazdıklarına yarın hep birlikte bakacağız. Bu nedenle kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.